Herkese merhaba. Bugünkü video hasta guinea pig bakımı hakkında olacak. Hastalığı her ne olursa olsun bu videoyu anlatacağım bakım değişmeyecektir. Bu şekilde videoda anlatacağım gibi guinea pig'inizi beslemeniz gerekecek. Daha önce Ena'nın karnında bir tümör çıkmıştı. Ameliyat oldu. Şimdi Ena'nın çenesinin altında bir tane daha çıktı. Karnındakiyle kıyasladığımızda daha küçük bu. Çenesinin altında olduğu için de diğerinden küçük olduğu halde yemek ve içmek istemiyor. Bu yüzden de Ena'yı düzenli olarak beslemem gerekiyor. Tabii ki guinea pig'inize ne kadar mama verdiğinize bağlı. Eğer ki az mama veriyorsanız o zaman saatte bir beslemeniz gerekebilir ya da iki saatte bir beslemeniz gerekiyor guinea pig'inizi. Şu anda Ena'yı gündüzleri saatte bir besliyorum. Çünkü fazla yemek istemediği için ve geceleri de üç saatte bir uyanıp Ena'nın mamasını hazırlıyorum ve onu besliyorum. Bu şekilde Ena'yı besliyorum. Ena'yı ameliyat etmek için randevu almıştık ve ne yazık ki ameliyattan bir gün önce akşamdan kar yağmaya başladı ve sabaha kadar bütün yollar, her yer kapalıydı. Tabii ki ameliyatı yapacak hastane de kapalıydı ve benim çalıştığım okulda birkaç günlük kapalıydı. Kardan dolayı tüm her yer kapalıydı. Bu yüzden de Ena'nın ameliyatı ertelendi. Ena'nın ameliyatı ertelenmesi hem iyi oldu hem de kötü oldu. Kötü olan tarafı çünkü tümörün olduğu yer ve zaman geçtikçe büyümeye başlayacak. Ena yemek içmek istemediği için de dişlerinde uzama olacak. Bunlar hepsinin olacağını biliyorum ama iyi olan tarafı da biraz kilo alacak. Çünkü kendi başına yemek içmek istemediği için de bayağı bir zayıfladı. Şimdi tekrar Ena'ya kilo aldırmaya çalışıyorum. Biraz kilo alırsa onun için daha iyi olur. Çünkü çok zayıf olursa Ena'nın ameliyatı yapılmayacak. Yapılsa da ameliyattan çıkmayabilir. Benim bütün çabam ameliyattan önce en az yedi yüz gram olsun ki ameliyat sırasında bir sorun yaşanmasın. Guinea pigleri olan bilir, guinea pigler salatayı çok severler. Ena da eskiden salatayı çok seviyordu. Şimdi yemiyor. Daha doğrusu yiyemiyor. Yiyemediği için de de onu salatasında mamayla karıştırıp şırıngayla veriyorum. Bu şekilde Ena'yı besliyorum. Normalde her gün guinea piglerime salata verirken C vitamini tablet olan onu kırıp guinea piglerimin salatasının üstüne serpiyorum. Ama Ena bu durumda olduğu için ve salata yemediği için C vitamini de yaptığım mamayla karıştırmak istemiyorum. Çünkü mamasının hepsini yemiyor. Yemediği için de, de ne kadar C vitamini aldığını bilmiyorum. Bu yüzden de şurup şeklinde olan C vitamini aldım. Onu da şırıngayla Ena'ya veriyorum. Çünkü guinea pigler C vitamini alması gerekiyor. C vitamini isterseniz tablet şeklinde alıp verebilirsiniz ya da şurup şeklinde. Guinea pig'inize C vitamini almanız gerekiyor.
Artık hangisinden bulursanız tablet şeklinde de olabilir ya da şurup şeklinde olan da olabilir. Şurup şeklinde alacaksanız çocuklar için olan C vitamini almanız gerekecek. Bunlardan hangisini istiyorsanız onu alıp guinea pig'inize günlük olarak verebilirsiniz. İleride guinea piglerim için salata hazırlarken C vitamini hakkında da mümkün oldukça size bilgi vermeye çalışacağım. Şu anda daha çok Ena hakkında bilgi vermek istiyorum ve hasta guinea pigleri olan guinea piglerinize nasıl bakacağınız konusunda mümkün oldukça bilgi vermeye çalışıyorum. Geceleri üç saatte bir Ena'yı beslediğim için çok az mama yapmaya çalışıyorum. Sadece elma suyu ve Crickle Care ikisini karıştırıp şırıngayla Ena'ya veriyorum. Mümkün oldukça bunu az yapmaya çalışıyorum. Çünkü üç saat sonra tekrar onu besleyeceğim için geri kalan mamayı döküyorum. Onu bekletmiyorum tekrar vermek için. Elma suyu ya da su fark etmez. Onları otuz saniye mikrodalgada ısıtıyorum. Sonra Ena'nın mamasıyla karıştırıyorum. Mama dolapta olduğu için soğuk oluyor. Tabii ki elma suyu o da dolapta olduğu için soğuk oluyor. Onları karıştırıp o şekilde Ena'ya veriyorum. Sadece elma suyu mikrodalgada ısıtıyorum. Mamasını hazırlamadan önce de elektrikli battaniyeyi ısıtıyorum. Elektrikli battaniyenin üstüne başka bir battaniyeyi U şeklinde yapıyorum. Onun üstüne de bir ped koyuyorum. Ena'nın idrar falan yaparsa elektrikli battaniye geçmemesi için ve tabii ki elektrikli battaniyenin temiz kalması için o şekilde yapıyorum. O peti üstüne koyuyorum ve sonra mamasını falan her şeyi hazırladıktan sonra Ena'yı getiriyorum. Üstüne koyup şırıngayla Ena'yı beslemeye başlıyorum. Gece mamaları sadece Crickle Care ve elma suyuyla hazırlıyorum. Gündüzleri bazen muz kullanıyorum. Eğer ki muz kullanıyorsam onun salatasını hazırlarken sadece yeşillikler oluyor. Evde normalde guinea piglerime verdiğim yeşilliklerden sürekli değiştirerek Ena'ya sabah mamasını verirken yine sadece elma suyu ve Crickle Care onu veriyorum. Öğlen saatlerinde salatası mamasıyla karıştırıp veriyorum Ena'ya. Bu öğlen saatlerinde yapıyorum. Eğer ki başka bir meyve falan vermeyi düşünüyorsam o zaman salatanın içine hiçbir şey koymuyorum. Çünkü öğlenden sonra ona meyveli mama hazırlayacağım. Bu yüzden de salatası sadece yeşilliklerde oluyor. Sürekli aynı mamadan vermek istemiyorum. Sürekli değiştirmeye çalışıyorum. Az da olsa bir şeyleri değiştirmek iyi geliyor. Onun biraz daha yediğini fark ediyorum. Bu yüzden de sürekli değiştiriyorum bir şeyleri. Eğer gün içerisinde meyveli mama hazırlayacaksam o zaman sadece yeşilliklerle hazırlayıp Ena'ya veriyorum. Tabii ki yeşillikler de sürekli değişiyor. Bir şeyleri çıkarıyorum, yeni bir şeyler ekliyorum. Sürekli tadı biraz farklı olsun diye ona bu şekilde değişik mamaları hazırlayıp veriyorum. Sadece yeşillik verdiğim zaman öğlenden sonra da bazen bir dilim elma olabiliyor ya da muz olabiliyor. O an nasıl değişik bir şey hazırlamak istiyorsam ona göre çok az meyveli mamasıyla karıştırıp onun için o şekilde hazırlayıp yine aynı şekilde şırıngayla Ena'yı besliyorum. Tatlı şeyleri Ena'ya fazla vermek istemiyorum. Mesela bir gün önceden Hiç meyveli bir şey vermemişsem, bazen böyle de yapıyorum değişik olsun diye. Hiç meyveli bir şey vermemişsem o zaman elma ve havuç salatasıyla karıştırıp ona veriyorum. Bu her zaman değil, hafta sonları yaptığım bir şey bu aslında. Böyle değişiklik olsun diye, ikisinin tadı böyle karışsın diye Ena'ya veriyorum. Özellikle de guinea pig'iniz kilo veriyorsa, çok zayıfsa kesinlikle onu sıcak tutmanız gerekiyor. Eğer ki guinea pig'iniz kışın hastalanıyorsa ve guinea pig'iniz normal olması gereken kilonun altındaysa, çok zayıfsa o zaman onun kaldığı yerin sıcak tutmanız gerekiyor. Bu kafesi de olabilir, kaldığı odada olabilir. Elinizden geldiği kadar onun kaldığı yeri sıcak tutmanız gerekiyor. Benim evde çinçilalarım da var, guinea piglerim de var. Çinçilalarım kaldığı oda ve guinea piglerimin kaldığı oda farklı. Bu yüzden de guinea piglerimin kaldığı odayı daha sıcak tutuyorum çinçilalarımın kaldığı odaya göre. Çünkü çinçilalar için olması gereken derece ve guinea pigler için olması gereken derece farklı oluyor. Bu yüzden de ikisinin aynı odada tutmuyorum ve oda derecesi de tabii ki farklı oluyor. Ena'da bu tümör olduğu için ve çenesinin altında olduğu için ki Ena'nın şu anda aldığı bazı ilaçlar var. Ağrı kesici ve diğer birkaç ilaç daha alıyor Ena. Bu aldığı ilaçları olan tümörü küçültmek için değil, öyle bir şey ne yazık ki mümkün değil. Ameliyatla alınması gerekiyor. Ena da ameliyat olacak. Gün kar yağmasaydı şimdi çoktan Ena ameliyat olmuş olacaktı. Siz bu videoyu izlediğinizde bir hafta sonra Ena ameliyat olacak. Ameliyat olmadan önce de bu videoyu çekmek istedim. Çünkü ameliyattan sonra ne kadar Ena ile ilgilenmem gerekiyor bilmiyorum. Şu anda ev resmen bir hastane gibi diyebilirim. Sadece Ena değil ya da benimkiler değil, başkalarınki de hastalandığında bana getiriyorlar onlara yardımcı olabilmek için. Bazıları birkaç gün kalıyor, bazıları da ne yazık ki geri istemiyorlar. Evde bu kadar evcil hayvan olduğu için sürekli birileri hastalanıyor. Hasta olan sürekli birileri var. Tabii ki kaybettiklerim de oluyor ve aramızda olanlar da var. Bu yüzden de her zaman istediğim zaman videoları çekemiyorum. Guinea piglerinize ilaç verirken ya da mama verirken tam böyle ağzının önünde vermeye çalışmayın. Şöyle hafif yan tarafından vermeniz gerekiyor. Çünkü öndeki dört dişleri var guinea piglerin. Onlar engelleyebilir ya da şırıngayla guinea pig'inizin dişlerine baskı yapabilirsiniz. Bu yüzden de size önerim guinea pig'inizin şöyle ağzının yan tarafında mama vermeye çalışın. Videoda da gördüğünüz gibi Ena'nın mamasını verirken yan tarafından vermeye çalışıyorum. Eğer ki kendisi almak isterse o zaman tarafta verebilirsiniz. Ama ilaç ya da mama bazen tadını sevmiyorlar ya da yemek istemiyorlar. O zaman sizin yapmanız gereken bu şekilde ve guinea pig'inizin kafasını tuttuğunuzda da fazla sıkmayın kafasını. Fazla da gevşek bırakmayın.
Elinizin arasından kayıp gitmesin. Kafasını geri çekmeye çalışacaktır, istemeyecektir. Bu yüzden de sizin dikkatli bir şekilde kafasını tutup mama vermeniz gerekiyor. Siz bunu yapmak zorundasınız. Guinea pig mama yemek istemiyor ya da ilacını almak istemiyor, sonra verim diye düşünmeyin. Eğer ki guinea pig'inize ilaç vermeniz gerekiyorsa lütfen saatlerini geçirmeyin. Ve guinea pig'inize mama vermek istiyorsanız lütfen fazla beklemeden mamasını verin. Saatleri geçirmeyin. Bazen bana diyorlar ki guinea pig'im şu anda diyette. Niye? Veterinere götürdüm, fazla kilosu var, diyette olması gerekiyor dedi. Böyle bir şey yok. Eğer ki siz guinea pig'inizi düzenli olarak normal bir şekilde besliyorsanız guinea pig'iniz kilolu değildir. Şu ana kadar kilolu bir guinea pig görmedim. Guinea pig'ler özellikle de hastalandıklarında çok hızlı bir şekilde kilo veriyor. Yani siz akşam mamayı veriyorsunuz ve bütün gece vermiyorsanız sabah uyandığınızda guinea pig'inizin inanılmaz bir derecede kilo verdiğini göreceksiniz. Guinea pig'iniz yüz grama kadar bir gece içerisinde verebiliyor ve biliyorsunuz ki guinea pig'lerin kilosu gramla gidiyor. Normal bizim bildiğimiz tavşan kiloları gibi kilolu gitmiyorlar guinea pig'ler, gramla gidiyor ve guinea pig bir gecede yüz gram verebiliyorsa o zaman guinea pig'iniz kilolu değildir. Guinea pig'inizin beslenmesine dikkat ediyorsanız, normal onun kuru otunu veriyorsanız ve çok fazla mama vermiyorsanız, eğer ki götürdüğünüz veteriner size guinea pig'iniz kilolu, kilo vermesi gerekiyor, onun mamasını filan azaltın diyorsa ve siz vermeniz gereken kadar veriyorsanız Ena'nın kilosu gayet güzel yerindeydi. Hatta başka bir veterinere götürseydim kilolu diyebilirlerdi ama kilolu değildi. Benim bildiğim guinea pig'ler biraz dolgun olması gerekiyor. Ena kilolu değildi. Ama hastalandı Ena, bir hafta içerisinde inanılmaz derecede kilo verdi. Ve ben normalde günde bir sefer besliyordum. O kadar da etkilenmez diye düşünüyordum. Birdenbire bir hafta içerisinde Ena bayağı bir kilo verdi. Her ne kadar mamasını çoğalttıysan da yine kilo verdi. Ve şu anda Ena'yı sık sık beslemem gerekiyor diye gece ve gündüz işe gidemiyorum Ena ile ilgilenmek için. Ben okuldan izin almasaydım şu anda Ena aramızda olmazdı. Çünkü çok hızlı bir şekilde kilo veriyor. Özellikle de guinea pig'inizin kaldığı kafes küçük değilse, yeterince egzersiz yapabiliyorsa guinea pig'iniz, dışarıya çıkarttığınız zamanı demiyorum, guinea pig'inizin kafes içinde yeterince yeri büyük olması gerekiyor ve guinea pig'inizin günlük olarak egzersizi için kafesin büyük olması gerekiyor. Eğer ki kafesi büyükse ve guinea pig'inizi normalde bir guinea pig'i beslemeniz gerektiği kadar besliyorsanız o zaman guinea pig'inizin mamasını filan azaltmak ya da hiç mama vermemek, böyle bir şey yapmayın. Normal bir şekilde paletsini, kuru otunu Ve salatasını her gün verin guinea pig'inize. Biliyorsunuz ki guinea pig'iniz C vitamini ihtiyacını bu şekilde karşılayacaktır. Verdiğiniz yeşilliklerde ve verdiğiniz biberlerde, dolmalık biber olabilir ya da bu tatlı biberlerden olabilir. Söylediğim gibi guinea piglerin salatası hakkında sonra video çekip sizinle paylaşacağım. Eğer ki guinea pig'iniz sağlıklıysa, hiçbir sağlık problemi yoksa size önerim haftada bir guinea piglerinizin kilosuna bakın. Tarihiyle birlikte onu bir yere not alın ve bu şekilde her hafta guinea piglerinizin kilosuna bakın. Eğer ki guinea pig'iniz kilo veriyorsa o zaman bir problem vardır ve size önerim beklemeden guinea pig'inizi alıp size yakın bir veteriner kliniğine guinea pig'inizi götürün. Guinea piglerde ve diğer av hayvanlarında hastalık belirtisini gördüğünüzde çok geç kalmış olabilirsiniz. Bu yüzden de siz bir hafta guinea pig'inizin kilosuna baktığınızda, ikinci hafta baktığınızda kilo veriyorsa o zaman bir sağlık problemi olabilir. Size yakın bir veteriner kliniğine guinea pig'inizi götürün. Bugünkü video hasta guinea piglerin bakımı hakkındaydı. Elimden geldiğince size bilgi vermeye çalıştım. Bir dahaki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.